Gel buraya gel. Gel. Gel, buraları kurcalamıyoruz gel. Haydi. Geç önüme. Hadi şöyle. Haydi bakalım. Günaydın Eyşancığım.
Günaydın.
Gül yüzlü kızım. Gülen kızım.
Yani orası olmaz.
Gel annem gel, oraya açmıyorum. Gel bebeğim. Gel kuzum.
Orada internet çekiyor.
Burada kablo var. Kablo. Çık buradan. Çık. Çık anneciğim. Çık.
Kimse konuşsun.
Yasak. Cız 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 cız. Gel ben senin ağzına kurabiye vereyim. Gel anne. Hakan al bakayım kurabiye. Annem hadi suyunu getirsene, sen o kutunun içindeydi. Bu susatmıştır bu da şimdi.
Orada tek balık var.
Biri de orada ya.
Hayır, iki Japon olması.
Vallahi ben bilmiyorum teyzeciğim, kaç yapan var.
Oradaki beta. Ha, diğer Japon balığını oraya koy. Ne güzel arkadaş arkadaş yüzüyor zaten.
Benim haberim yok. Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere butikten günaydın diyelim.
Hepimize günaydın.
Bugün Bursa'daki son günümüz. Bugün ani bir kararla Antalya'ya gitmek kararı aldık. Değil mi anneciğim? Evet. Neden? Çünkü seferler dolu. Anca bugün saat beşe boş sefer bulabildik. Hepsi dolu. Yarın dolu, yarından sonra da seferler dolu. Yoksa kalacaktık. Bir de kar geliyormuş. Kar da gelirse iyice herhalde burada kalma ihtimalimize karşı erkenden gidelim dedik. Aslında biz yarın gidecektik. Bir gün erken almış olduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Bahar ayında bir daha geliriz. Geleceğiz mi Eyşan baharda?
Evet.
Beraber gelelim teyzeciğim. Yanıma gel, yanıma.
Bahar değil, yazın.
Bahar, şey bir, bir tatil daha vardı.
on beş tatil, bir yaz tatili var.
Ara tatil de vardı.
Şubat'ta mı Mart'ta mı?
Hmm, Şubat annem bu ay Şubat ayı bir daha tatil yok. Mart'tan var. Bir tatil daha yok mu ki?
Bir tatil daha var.
Vallahi öyle aralara tatil koydular da tatillerin şeylerini de karıştırır. Alır mısın? Teşekkür ederim. Var mı bakayım arkadan? Ay, saçlar dökülüyor ya. Hepimizin saçı dökülüyor ya. Ne edeceğiz bu saç dökülme olayını Eyşan?
Benim saçım ablama göre ama daha az dökülüyor. Senin saçın bir, benim saçım uzuyor.
Siz gençsiniz.
Bir. Minnacık saç.
Minnacık saç, arkada da saç var. Al bakalım. Sevda Cemre ile beraber markete gittiydi. Gelir onlar da biraz sonra. Şöyle sizlere son kez butiğimizi bir gösterelim. Butiğimiz Özlüce'de. Özlüce A V M'nin hemen yanında Sevati Butik. Instagram adresi de var, Sevati Butik diye. Şu kazan rengine bayıldım ben ya. Çok güzel bir rengi var. Şu zaten en favori ceketim. Ceket mi oluyor bakayım, yazmış. Ceket. Çok güzel, buna bayılıyorum ben.
Şu pa-, kombin yaptığı pantolon da çok güzel. Bu pantolon şu şekilde görüyorsunuz ama olduğundan daha zayıf gösteriyor. Ben bunu denedim. Çok da güzel oldu. Şu Sevda'nın dediği mont gibi triko var ama çok güzel. Şu ense kısmı çok güzel ısıtıyor ya. Ve bej yağmurluk. Ne diyordunuz siz bunun ismini daha iyi biliyorsunuz. Tam ben, ben tam olarak bilmediğim için ben bunun bu rengini aldım. Siyahını değil bejini aldım. Bej daha çok hoşuma gitti nedense. Ama siyah da gerçekten çok güzel. Siyahı da harika. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Bunları daha yeni gördüm. Bak bunlar yoktu. Onun çanta da çok güzel. Şöyle tunikler var. Tunikler çok tatlı ya. Bir görseniz tuniklerin rengi çok güzel. Gerçekten güzel. Ha evet, şu kot ceket peluş detaylı, bunu da bayıldım. Bundan da bir tane aldım. Bunu da çok beğendim. Mesela ben bu kot ceketin large bedenini aldım. Yani normalde medium giyiyorum. Large'ını aldım. Siz de eğer böyle bir şey almak isterseniz bir boy, bir beden büyüğünü alırsanız daha iyi olur. Şu tuniklerde şu, şu tuniğin rengine de bayıldım. Ben fosfor renklerini çok seviyorum ya. Şu renk de çok güzel. Çok canlı bir rengi var. Bir de bu ayakkabılara bayıldıydım ben. Aa, bu montlara Berrin çok beğendi. Kardeşim yeşiline bayıldı. Çok güzel montlar, bir de bunların detayları çok güzel. O gün de gösterdiğim şu detayları harika. Bu kazak da çok güzel. Bu kazak yumuşacık. Çok güzel. Bayıldım ben bu kazağın şeyine. Dediğim yününe. Trikosuna bayıldım. Çok güzel, yumuşacık yani. Evet. Oduncu elbisesi. Bazı arkadaşlar yazmış hiç olmadı. Boynu kesti diye. Bazı arkadaşlar da bayılmış. Bu oduncu elbisesinden almadım. Hani çok da boynu kesti, çok da güzel durmadı dedikleri için kaldı öylece. Kapıyı açar mısınız? Zorlamayın, kapıyı zorlamayın. Hakan çıkmasın diye biz kapıyı kilitliyoruz. Ay şu elbiseyi de çok seviyorum ben. Bu elbiseye de bayıldım.
Kapıyı kıraydınız hayatım.
Ben çalmadım. Çekmez misiniz?
Çeker misin? Çekmeyin beni.
Çekmeyin beni lütfen.
Makyajsız yakalandınız Sevda Hanım.
Çek makyaj yakalandım, çekmeyin. Oğlun içinden geçmiş gene. Lan kalk koş.
Evet.
Şşş.
Ay şunlara da bayıldım ben.
Gel gezmiyor burada koş.
Şuna bakın. Şu da çok güzel bir triko kazak. Valla beğendiğim çok şey var burada. Hepsini çok beğendim. Şu mesela taytlarla ve kotlarla çok güzel duruyor. Hele bu. Bu tayt muhteşem. Bu taytı kesinlikle tavsiye ederim. Hem toparlayıcı özelliği var hem de gerçekten ince gösteriyor. Yüksek bel olduğu için. Aa, Sevda'nın üstüne giydiği kimono. Bunda boyunuz uzunsa bundan mutlaka bir tane almanızı tavsiye ederim. Benim boyum kısa olduğu için ben de güzel durmadı ama Sevda'da harika durdu bu kimono. Bana da askı ver.
Vereyim canım. Bir saniye.
Gitmeden bir de son geç çalışıyor.
Son bir tur. Aynen. Son bir tur Belgin cicim çalıştıralım Belgin'i. Al abla.
Ama bak bunlar da çok güzelmiş. Ben beğendim bunlardan. Bir tane öncekini aldım.
Bunları çıkarmamıştım ben. Çok şey de e, sen çıkar deyince çıkardım ya.
Ama çıkar şu anda çok güzel. Olabilir ya.
Çok şık.
Çok şık, ben çok beğendim onu. Bunların rengi yok değil mi?
Yok abla ya.
Hmm.
Bunların renklerini getirtmedim. Ya bir de şey, şimdi normalde insanlar internetten sipariş veriyorlar ya.
Hmm.
Ben gidip görmeden alamıyorum.
Orası öyle tabii canım.
Yapamıyorum yani. Şimdi burayı şimdi kime bırakacağım sana? O yüzden ben gitmedim, gidiyorsun. Senin aslında gitmemen lazım. Burada olman lazım ki benim İstanbul, İzmir.
Gezmen lazım.
Benim gidip buraları tabii canım ama iki üç gün mü oluyor? Bunlar için üç gün gezdim ben.
Tabii canım, doğru söylüyorsun. Ama benim kurulu düzenimde ne yazık ki Antalya'da düzenini al.
E tam düzenini al, Allah Allah. Düzenini sana burada yap dedik. Gel dedim şu aşağıya da erkek şeye çevireceğim. Arkaya da erkek. Aşağıya erkek, arka tarafa fantezi gibi. Bu kadına ben anlatamıyorum.
İş çamaşırı yani.
Gel diyorum, boş ver diyorum Antalya'yı. Şurada çalışalım. Geçinelim ama yok.
Koyalım güzelce. Bana askı ver bebeğim.
Askını vereyim, vereyim canım. Hoş geldiniz. Aa kilitli. Hoş geldiniz ama.
Dur bir sen hemen açıyorum.
Hoş geldiniz ama kilitli.
Bak çocuklar da o yüzden.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Annem o askıyı kullanmayacağım ben. Onları götürebilirsin anneciğim.
Şşş, ne yapıyorsun? Hı? Şu anda Eskişehir Otogarı'ndayız arkadaşlar. Şimdiye kadar herhangi bir sıkıntımız çıkmadı ama inşallah bundan sonra da çıkmaz diye ümit ediyoruz. Bakalım gece yolculuğu yapacağız. Nasıl geçecek gece yolculuğumuz? Gündüz hiç iyi geçmemişti. Gece inşallah daha sakin çıkar. Şöyle bir iki saate kadar uyumasını temenni ediyorum artık. Saat şu anda yedi. Evet arkadaşlar, sonunda evimize geldik. Siz de şöyle <laughs> gösteriyorum. İnanın ki akşam geldiğimizde otogara indiğimizde üç buçuğa geliyordu. Eve geldiğimizde dörttü, yattık beşti. Gerçekten. Normalde aslında daha erken de gelirdik ama Antalya girişindeydi herhalde. Tam olarak yerini bilmiyorum da. Antalya girişinde bir kontrol oldu. Çevirmem diyeyim yani. Herkesin kimliklerini topladılar jandarmalar. Götürdüler. Sor-, G B T sorgulaması yaptılar tabii ki de büyük bir ihtimalle. Ondan sonra geri getirdiler. Ya onu yapması tam bir saat sürdü. Ay bir saat demiş, özür dilerim. Yarım saat falan sürdü. O yüzden, onu, o yüzden biraz geciktik. Aslında olması daha erkendik. Ondan sonra otogara in. Valizlerle beraber taksi bul. Hakan bir yandan. Uykulu uykulu. Hakan! Benim çamaşır makinesi şu anda yürüyor. İsmail'cim de bu akşam burada yattı böyle. Ben burada yatayım bir dedi. Yattı. Kalk bakayım aşkım. Bebeğim. Anne şuna bir bak bebeğim. Geçiremedi o traktörü. Şimdi almış evin içinde traktörünü gezdiriyor beyefendi koridorda. İnan ki dün akşam elimizde ne varsa bulduğumuz yere koyduk. Direkt duşumuzu aldık ve yattık. Hiçbir şey yapmadık. Size şöyle göstereyim.
Montlar, Hakan'ın çantası orada. Ay kapıyı birazcık kilitler misin anneciğim ya? Vallahi bu benim çamaşır makinesi kesinlikle oturmuyor ya. Ben en son çamaşır makinesinin altına aldığım o şeyler var. Yeni sistem diyorlar ya, yere yapışsın ki siyah yapmasın, kıpırdamasın. Onunla bile şey yapmıyor, kıpırdıyor. Çamaşır makinesini hiçbir şekilde yerinden oynatmayacaksınız. Biraz daha etli anneciğim. Hani temizlem, altını temizlemek için bir şey yapmak için yerinden oynattığınız zaman onun genel büyük ihtimalle şeyleri oynuyor. Ben bunu tamirci de çağırdım. Serviste çağırsam bile o artık düzen tutmuyor ya. Bir de benim yerde herhalde tam olarak şey değil. Düzgün olmayınca böyle ses yapıyor. Yapacak bir şey yok. Akşam sekizden sonra makineye çalıştırmamaya çalışıyoruz. Sabahları da erken çalıştırmıyoruz çünkü saat oldu on. İnanın ki kalktığımda saat dokuz buçukta anca yataktan çıktım, on oldu. Sizleri de bu şekilde karşılıyorum, kusura bakmayın. Karşılamıyorum da artık videomuzu sonlandırmak için. Çünkü dün akşam videomuzu sonlandıramadık. O kadar yorulmuşum yani. Bir de valizleri çıkarmak için üç defa indim çıktım aşağıya. O beni tamamıyla bitirdi diyebilirim. Hakan! Aşkım! Hakan otobüste ne yaptı? Gece yolculuğu yapın demişti. Yaparsan daha rahat edersin demişti bazı arkadaşlar. Hakan uyudu. Bir uyandı. Sonra tekrar uyudu. Derken Hakan biraz dağınık yatmayı seven bir çocuk. Bakın. Bak. Bak ya, çıktı yere bak. Hakan dağınık yatmayı seven bir çocuk olduğu için koltukta tam olarak istediği gibi yatamıyor. Sağa dönemiyor, sola dönemiyor. Genelde yüzüstü yatıyor ve poposunu şöyle biraz <laughs> hafif kaldırarak uyuduğu için, o şekilde uyuyamadığı için de sürekli olarak sinirlendi. Kızdı, söylendi, kalktı. Ben de onu sürekli olarak ben çevirdim onu zaten, şey yaptım. O her döneceği zaman ben yardımcı oldum ki, çünkü o dönse direkt koltuktan düşmek, düşer zaten, düşme ihtimali bırakın, düşeceğinden hep ben çevirdim sürekli olarak piş piş dedim hadi e e diyerekten. O şekilde geldik. Son işte çevirmede bir kalktı. Çevirmede kalktıktan sonra zaten uyumadı zaten. Çevirmeden sonra bir yirmi yirmi beş dakikalık yolumuz kaldığı için ondan sonra uyumadı. Ondan sonra direkt kendi kendine oyalanaraktan çıktık geldik bakalım bir. Ay nasıl geçti yolculuk? Yolculuğumuz daha iyi. Gidişimize göre daha rahat geçti. Bursa tatilimiz nasıl geçti derseniz, Bursa tatilim aslında benim güzel geçti. Ben sevdim. Biz Bursa'ya gittiğimiz hava gerçekten çok güzeldi. Son iki gün biraz soğuktu. Onun dışında hava gerçekten iyiydi yani. O yüzden biz gezebildiğimiz kadar gezdik. Kendi imkanlarımızla, kendi çabalarımızla metro dersen, otobüs derken o şekilde gezdik. Yani artık nerelere gidebildiysek gittik yani, bakalım. Hayırlısı diyoruz artık, ne diyeyim. Olmazsa ben sizlerden artık izninizi istiyorum. Videomu sonlandırmak istiyorum. Yine sizlere <laughs> gidiş, gidiş videomuz da çok kısa olmuştu. Dönüş videomuz da tabii ki de kısa oldu.
Bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Sağlıklı kalın. Kalın. Hoşça kalın.